Hocam haftalar sonra evinizde e, puan kaybı yaşandı geçen hafta.
Evet.
Çeşme'yle iki berabere kaldınız. O maçta yok bana sormak istersiniz.
Ya tabii on iki hafta sonra evimizde e, bir Torbalı beraberliğimiz vardı. E, Çeşme beraberliği ikinci bir beraberlik oldu. Tabii beklediğimiz bir beraberlik değildi. E, ancak tabii sahada iyi olduğunuz sürece, e, iyi oyun oynadığınız sürece, mücadele ettiğiniz sürece e, her zaman oyunda varsınız. Zaman zaman e, bölüm bölüm iyi oynasak da e, haftalardır süre gelen bir oyun ritmimiz vardı. E, açık söylemek gerekirse bu maçta çok da fazla e, o ritmi yakaladığımızı söyleyemeyiz. Tabii e, yine buna rağmen birçok pozisyon var. Değerlendiremediğimiz dört tane beş tane <clears throat> net pozisyon var ki e, bunlar altı pasın içinde. Bunları atabilseydik yine belki maçtan galibiyetle ayrılabilirdik. Ama maalesef olmadı. Ya oyun için söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Ee, zaman zaman bu kadar uzun süre giden e, bir galibiyet serisinden sonra beklemesek de e, baktığımız zaman e, hem bireysel olarak hem takım olarak e, sürpriz olmadı. Oynadığımız oyuna göre söylüyorum tabii. E, ama e, biz iyi bir takımız. Her zaman söylüyorum bunu, oyuncularımla da paylaşıyorum. E, kaliteli oyunculardan kurulu, yetenekli oyunculardan kurulu. Gerçekten iyi bir takımız. İyi futbol oynayan bir takımız. E, bu maçın bir an önce zaten az önce de gördüğün gibi abi atmosferinden kurtulup bu hafta e, çok önemli bir maçımız var. E, ona şu anda haftanın ilk antrenmanı ve iyi bir hazırlıkla başladığımızı söyleyebilirim yani.
Kazanan takım büyük şey kazanacak değil mi hocam o maçta Torbalı maçı?
Tabii şimdi e, aynı puana <clears throat> bizim bay olduğumuz haftayı e, eğer kazanırlarsa şu an üç puan öndeyiz. Tabelada öyle. E, ama biz bay haftası geçmedik henüz. E, dolayısıyla o hafta kazanacaklarını düşünerek hareket ediyoruz. Ona göre e, bir oyun oynamamız gerekiyor. Çok e, kazananın gerçekten e, şampiyonluk yarışında büyük bir avantaj elde edeceği bir maç. E, her iki takım açısından da baktığım zaman zor bir maç olacak. E, ama havanın iyi olması, zeminin iyi olması, iyi olanın kazanması, e, o gün de iyi olmak gerekiyor açık söylemek gerekirse. Kendimiz gibi oynayacağız. E, sezon başından beri oynadığımız, üstüne koyarak geldiğimiz bir oyun felsefemiz var. Bu oyun felsefesinden vazgeçmeyeceğiz. Son on iki haftadır içeride dışarıda her rakibe karşı aynı oyunu oynadık. Yine aynı oyunu oynayacağız. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Hocam sakat oyuncularınız vardı. Önemli oyuncular. Onların durumu. Bir de Engin kırmızı kart gördü.
Tabii evet, tabii şimdi Engin bu hafta yok. Yani belki bütün sezon bu maçı bekledi ama şanssız iki tane gördü, sarı karttan sonra atıldı.
Ama biz İzmir maçı olsun, bir önceki Söke maçı olsun, on birimizde oynayan üç oyuncumuzdan yoksun bu maçları kazandık geldik. Gerçekten iyi oynayarak kazandık geldik. Her zaman söylüyoruz, Engin gerçekten bu sezon inanılmaz bir başlangıç yaptı sezona. Ta ki sakatlanana kadar. yirmi altı gole katkı yaptı. on iki tane gol, on dört asist yaptı. Bizim için çok değerli bir oyuncu. Ama az önce de söylediğim gibi hem İzmir maçı hem Söke maçlarında onun yerine oynayan arkadaşlar da gerekeni fazlasıyla yaptı. Yapacak güçlerim, gücümüz de var. Bizim için eksik mi? Evet, ama sonuçta on bir kişi sahaya çıkacağız. Bu çok daha önemli. Onun yanında İsmail'in ve Tahsin'in sakatlıkları vardı. İsmail geçen hafta aramıza katıldı. Tahsin bu hafta aramıza katıldı. Onların da durumu şu anda iyi gibi görünüyor. İnşallah hafta sonunda baktığımız zaman ideal on birimize yakın bir on birle sahada olacağımızı söyleyebiliriz.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.